Efendim.
Selamun aleyküm kanks.
Aleykümselam kanks.
Ne yapıyorsun, gece yatmadan önce sarı mumyanın gelmesini mi bekledin kanks çıkarmak için?
Kardeşim artık U C yüklemiyorum oyuna. U C yüklememe kararı aldım. Yani bu arada benim bu setim zaten vardı. Merak etme.
Ne diyorsun ya? Tekrardan mı geldi yani sarı mumya?
Tekrardan geldi kardeşim. Nerede hatta lan o? Nasıl gelmiş onu da çok merak ettim. Lucky Draw'a koymuşlar. Dur bakayım.
E peki, peki kanka bir şey söyleyeceğim. P U B G Mobile'ın tekrardan getirmediği sadece bir set var mı?
Var kardeşim. Var. Var.
Hangisi var mı? O sende var mı?
Var. Var. Tak. Nerede lan bunun aşağısı? Tak. Kanka bu.
Aga be.
Ama bunun çantası, bunun çantası yoktu o zamanlar. Ben rastgele bunu takayım hatta. Kask olarak da hadi gel seni takayım.
U
Kanka bu set. Bak bu set bana P U B G Mobile Star Challenge şampiyonasında bedava verildi. Sonra bunu bir defa kutuya getirildi. Tamam mı? O şampiyonadan sonra kutuya geldi bu. Daha bir daha gelmedi.
Aha.
Bir daha hiçbir set gelmedi.
Kırmızı öge mi bu?
Bu kırmızı öğe, ağızlı da kırmızı öğe. Bu hiç gelmedi. Aslında bu bayağı nadir.
Wow.
Ama gerçi bunu dedikten sonra nadirliği kalmayacak. Bir ay sonra P U B G Mobile
Lan biz Distopya'yı unuttuk lan.
diyecekler ve yine Lucky Draw'a falan ekleyecekler büyük ihtimalle. Yeter.
Ve bunun sebebi de sensin kanka, şimdi videosunu çektiğin için.
Bunu se- <laughs> Aferin sana. Bunun sebebi de büyük ihtimalle ben olacağım. Tamam sen boş ver. Gel Duo Squad atalım, müsait misin?
Tabii ki de müsaitim. Sana her zaman.
Tamam müsait. Tamam dur D C'ye gel bakayım.
Two hours later.
Arkadaşlar şu anda çok sinirliyiz. Niye biliyor musunuz? Çünkü videonun girişini yaptık.
Yay-
Üstünden iki saat geçti. Ve hala videoyu çıkartamadık. Bak pusarak oynuyorlar.
Oğlum sen yayında mısın?
Hayır. iki saattir video çıkarmaya çalışıyoruz, çıkmıyor. Niye mi? Fatih Ligi'nde olduğu için Tolga, Fatih Ligi'nde olduğu için, insanlar lig kastığı için pusarak oynuyorlar. Pustukları yerden neyse.
Ama olmuyor işte.
Neyse çok bir şey söylemeyeceğim. Fa şey, Tolga ben suya yakın eve atlıyorum.
Tamam.
Sen eve şeye yola yakın yere atlıyorsun. Kabul mü?
Tamam. Evet evet.
Öyle de olmak zorunda zaten. Şimdi insanları araya alıyoruz ve öldürüyoruz, tamam mı?
Tabii efendim.
Pusanlara eğer ölürsek küfürümüzü basıyoruz ama bunu videola yayınlamıyoruz.
Evet.
Tabii ki de asla arkadaşlar. Asla küfür etmem, kullanmam biliyorsun. Ben bir video giriş yapayım, o zaman hazırım. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte Tolga ile birlikte Doğu ve Squad takılacağız. Tolgacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi silah, silah, silah. Bu bir. Aldım mı araya? Aldım mı araya? Tamam aldım ben onu. Tamam harikayız. Harikasın. Harikasın. Geliyorum sana doğru. Var mı bir şeyler? Ayak sesi var dışarıda.
Dışarıda.
Watch out!
Dışarıda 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 duyuyorum bak. Duyuyorum bak. O da oraya pusacak.
Tamam. Büş büş. Hadi yoluna. Yeter artık ya.
I got supplies.
Vallahi vallahi yoruldum ya. Millet bizi araya alıp alıp duruyor vallahi. Ya sıkıldım yemin ediyorum. Bak merak etmeyin, pusuyu ölürüz birazdan biz. Vallahi ölürüz. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Adam ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Kanka dışarıya atlamış. Dışarıda o kutudan açmış. İçinden A K almış, içeri girdi.
Aa, şey mi? E, beceri mi?
Eee?
Her neyse arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Asla sinirli bir video değil bu. Düşman var ama onu ben bir vurayım.
Watch out!
Snipe'la mı vursam acaba yoksa gerçek bir düşman mı onu bilmiyoruz. Scarlet ile bir tane headshot attıktan sonra bir tane de body atayım dedim Karla ve ölmedi kanka. Wow. Teşekkürler P U B G Mobile. Geldim kardeşim ona. Hiç merak etme. Ona da mükemmel bir vuruş geliyor arkadaşlar. üç yüz altmış üç. Nasıl? Bayağı iyi değil mi?
Sen, sen bayağı geliştin bu arada günü.
Teşekkürler. Tamam. Kanka hızlıca bak hızlıca buradan çıkmamız gerekiyor. Bak.
M yirmi dört var ortada. M yirmi dört al.
M yirmi dört mü var ortada? Alayım ben onu.
Kanka bu video çıkacak. Hiç rahat rahat ol.
Tamam.
Ee, adam olacak zaten.
Tamam.
Acele etmeyelim. Sakin sakin temkinli temkinli oynayalım oyunumuzu.
Sadece pusu da değil arkadaşlar. Yani biz atladığımızda düşman da bulamıyoruz. Yani ilk beş altı kill alıyoruz. Sonrasında Fatih Ligi'nde olduğu için insanlar pusuyorlar ve kendilerini göstermeme kararı alıyorlar. Ki yine aynı şey olacaktır büyük ihtimalle ama artık yeter, dayanamayacağım.
Ya.
Artık düşman ol-, olsa da olmasa da bu videoyu paylaşacağım. Gram umurumda değil. O zaman gel bakayım Tolga. Arkadaşlar sizler de ben sizi kırmadım. Dediniz ki kardeşim Fatih Ligi'nde oyna. Niye böyle maçlar var falan filan yazdı. Ben sizi kırmadım. Aha Fatih Ligi'nde sizlerle birlikteyim. Sizler de beni kırmayarak bir like atarsanız çok mutlu olurum ve çok sevinirim. Şimdi neden Fatih Ligi'nde oynamadığımla alakalı birkaç şey paylaşacağım sizlerle. Şu anda düşmanları görmüş olduğunuz gibi vurduk. beş leşimiz var. Hatta ikisi de bottu. yedi, üç tane düşman vurduk. Bla bla bla. Tolga işte vurdu bir iki her neyse. Şimdi bunun haricinde bizim düşman bulmamız olasılık dışarısında. Benim olacak bu beş kilim maçın sonuna kadar altı ya da yediyi sekizi bulacak. Neden mi? Çünkü Fatih Ligi'nde insanlar pusarak oynadığı için pusuya büyük ihtimalle kurban gidip öleceğizdir diye düşünüyorum. Ölmezsek de şu anda aktif olarak düşmanı bulamayacağımızı düşünüyorum. Zaten birazdan da göreceksiniz. Önümüze fişek atılmış. Anca fişekte adam buluruz zaten. Önümüzdeki, aa önümüzde adam var. Koşuyor bak bu arada.
Lan.
Koşuyor koşuyor koşuyor.
Aldın onu. Helal.
Bas sen bas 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 bas. Aşağıdaki evin olduğu yere doğru git. Şey, anca bak soldaki fişek haricinde ya biz bir Pochinki'ye bakalım. Ya biz bir şuraya gidelim dersek düşman bulamayız. O yüzden direkt gitmen lazım oraya. Kaçıncı maçınız derseniz arkadaşlar yirmi beşi buldu büyük ihtimalle. O yüzden artık ezberledim. Bulamıyorsunuz hiçbir şekilde bulamıyorsunuz. Aa solunda.
Onu vurmam lazım kanka, bas. Bot gibi ama kıyafeti bot değil. Anlamadım. Botmuş. Tamam bas. Devam. Ne olur o şeyde bir sürü düşman olsun ya. Hani en azından dört tane insan olsun o drop'un fişeğin başında. Lütfen.
Flare gun'a baksana nerede?
Kanka Flare Gun'ın düştüğü yer yok şu anda.
Direkt önümüzde mi?
Tam önümüze kadar düş, tam önümüze düşüyor olması lazım.
Scope atsana. Tam önümüze bir scope atsana. Orada bir siyahlık gördüm.
Aa, aynen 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 doğru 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 doğru. sekiz yüz metreye geçtiği için atamıyorum.
Kanka önün önün.
Çok güzel. Devam et devam et devam et, çok güzel. Kanka bunlar şeyin orada. Aynen aynen bak gördün. Orada düşmanlar var sonunda.
Heyecan yok.
Oraya vurmamız lazım. Adamı gördün mü? Adamı gördün mü? İki tane fişek.
Hayır.
Soldaki fişeğe git, soldaki fişeğe git. Soldaki fişekte adam direkt. Direkt orada. Etrafında dön, soldan, soldan dön, soldan dön. Adam dibinde. Bas oraya. İn, durma, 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 durma. Etrafta düşman ara. Drop'un olduğu yere git. Direkt smoke atalım, alalım onları. A V M'si vardı çünkü.
Atsana smoke. Atsana smoke.
Attım. İndim buradan da. A V M'yi aldım. Aa, bu adam iki tane fişek bulmuş.
Al.
Tek miymiş bilmiyorum ama. Bastım boost'u. Kanka bence buraya gelen düşman olur diye düşünüyorum. Dikkat edelim, bir araba bir araba şeyine gideriz bak.
Olur.
Groza kullanmayacak mısın?
Yok.
Ama mermisi de lazım bize. Oo, A M R kırk beş A C P mi az? A M R mi alayım? Yok, A V M daha iyi. Zaten headshot atıyorum. Buna da bakalım.
Kanka burada da baktık. Bakmış lan buna.
Buna bakmış mı? Tamam bas gidelim. Aşağıdaki arabayı alalım. Şöyle yapalım. Tamam.
Bin arabaya atarsın yolda.
Şöyle. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle iki.
<laughs>
Şöyle bir. Şöyle sıfır. Tamam okey. Koşsun alsın anasını satayım. Bulursa alsın.
O bulut helal olsun zaten. Alsın ama.
Bulansa helal hakkıdır kanka. Okey yedi leş. Bir tane adam bulduk. Ben size demiştim. Yani adam bulursak şükredelim. Bir de biz fişekte adam bulduk. Fişek haricinde adam bulamayacağız büyük ihtimalle. Ya da Toki'de en üst katta. He, oturayım düşman. He, he, adam bekliyorum. He, yapan insanlarla karşılaşabiliriz. Gel kardeşim bir Toki'ye ilerleyelim Tolga.
Toki'de şey yapar, şey yapabilirler bu arada.
Ne?
Araç falan çağırıyorlar ya kanka, patlatıyorlar falan.
Tamam. Tamam okey.
Biliyor musun sen onu?
Evet evet kapının önünde patlatıyorlar ama camdan girildiğini bilmiyorlar.
Ha.
Aa bak yapmışlar.
Bak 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 var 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 var.
Yapmışlar. Kanka sağdaki eve gir. Sağda şuradaki eve gir, ben sniper atayım onlara.
Marked a location.
Kanka dur, o tepelerine çıkıyorum.
Ya buradaki ev tepeden mi vuralım? Tamam sen bilirsin.
Ee?
Arabayı buraya çağırayım. Kapıdan zaten giremezler. Ehe. Niye? Çünkü ben Arap'ım.
Ben bu kadar düşünebiliyorum.
Kanka önünde buggy var lan. Adam var lan.
Aldım onu. Çok iyisin. Gel buraya. Gel buraya, tuttun beni.
Çok güzel. Kanka inanılmaz ya.
Var mı acaba?
Arabayı alıp adamlar şey zannediyor ki kanka çatıda kalalım kimse gelemez. Onlara bir şov düzenlemek istiyorum ya lütfen. Ne oluyor orada?
Kanka bize sıkıyorlar bunlar.
Bize sıkıyorlar onlar. Biri damage'imi yedi.
Adam geliyor.
Adam üstüne mi geliyor?
Kayaya geçmiş. Buraya gelmiş. Sağda sağda sağda.
Watch out!
Oraya geçti.
Bir saniye bir bomba deneyeceğim.
Önümde.
Aldım.
Helalsin.
Aldım onu.
Daha var bu arada.
Tamam, snipe'la bakacağım şimdi oraya. Tepede de adam var mı? He, burada bir adam var.
Tepede derken buraya buraya.
Kendi arkadaşları var.
Evet.
Anladım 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 tamam. Üste de araba koymuşlar kimse gelemez diye büyük ihtimalle.
Aa! Kanka bu adamları bir smoke'layayım lan ben.
Kanka ya vallahi bilmiyorum da arabayı alıp gelirsem bu adamların içine gireriz gibi geliyor bana. Arabaya biniyorum. Kanka üçüncü katın camından gireceğiz onlara.
Kanka bunlarla hiç uğraşmasak mı ya?
Yo uğraşalım, gel buraya. Gel.
Tamam. Ben de manipülasyon abi.
Ay, ay, çok ayar oldum ya. Şöyle yapacağım. Biraz hız alayım. Aa, araba araba.
Aa araba.
Oğlum. Böyle bir şans var mı?
Abi timing'e bakar mısın ya?
E gitti ar araba yok bu arada kanka, gitti.
Aa, yukarıda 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 yukarıda.
Aa gördüm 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 gördüm. Tamam kanka onlar gidecekler. Onlar bir daha imkanı yok olamaz. Fatih Ligi'ndeler ya. Lig kasmaları gerekiyor ya. Rush atlamaları lazım abileri.
Oğlum heyecanlanma lan.
Rush atarlarsa ölürler çünkü. Gel. Arkadaşlar neden Fatih Ligi'nde oynadığım, oynamadığımızı umarım anlamışsınızdır. Normalde Elmas ve Taş Ligi'nde insanlar sizin üstlerinize rushlıyorlar. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi ateş etmeden kaçıyorlar.
Aa.
Oo. Oo, ben büyüdüm de ateş ediyorum ya. Ya biz büyüdük de ateş ediyoruz ya. Bir görsem.
Kanka.
O, sağ, o sağdakini görsem okey.
Tepelerine var ya araba. Aha.
Bunlar aşağıdakiler kanka bu arada. Aşağıdan arabayı alıp çıkmış olabilirler bunlar. Gördüm onu da. Bekle onu da vuracağım. Onu da vuracağım. Arkadaşlar size geldi.
Helalsin.
Helal lan sana.
Arabayı al bas. Arabayı al bas. Gel buraya. Bas.
Oradan direkt değil. Alttan.
Tamam. İlerle.
Alttan üstlerine dolaş.
İlerle. Gördüm onu. Gördüm onu. Gördüm onu. Direkt solda git. Şimdi solda git. Arkadaşını kaldırmaya gidiyor zaten. Bas. Ne?
Aha.
Ne? Üf, biri üfledi mi? Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Öyle bir noktada durdun ki tam da önümde ağaç vardı biliyor musun? Oğlum teker neyden patladı?
Kanka ben ben bilmiyorum.
Kanka sen aşağıdan aşağıdan bir yerden dolandır onu. Ya da bilmiyorum. Sen dümdüz devam etsene.
Öyle yapıyorum.
Aldım onu.
Öyle.
Arkadaşı olabilir kanka bunun.
Kitleyim. Var var. Birbirlerini kaldırıyorlar ya.
Yo benim finishim gel finishimi başkası çaldı bu arada.
Aldım.
Aşağıda Falcon diye bir çocuk benim kilimi çaldı.
Oğlum bizim teker sağ teker la bir de.
Kanka yerde bir şey koymuş olabilirler diye düşünüyorum. Aklıma başka bir şey gelmiyor.
Anlıyorum kanka.
Hani yere rastgele atıyorlar ya şeyleri.
Anladım da o sadece sağ tekeri nasıl yapıyor? Ön teker. O zaman arka teker de gitmesi gerekiyor.
E, o, o hızda gitmedik kanka demek ki. Benim leşim burada bir yerde çalındı. Bak bu Never değil mi bu? Aynen Never Alone. Benim leşimi Falcon diye bir çocuk çaldı. Ama nerede? Ama nerede? sekiz x scope'um var mı?
Yok, altı var.
altı var. Kanka bu adamlar sağ taraftaki evin olduğu yerde adam kaldırıyorlar. Ben sana söyleyeyim. Gel. Kesin öyle bak, yirmi dokuz kalan vardı bir anda otuz oldu.
Toki'ye bak bakayım. Toki'nin çatısında durdun mu şurada üstte tekrardan?
Devam et kanka, devam et, devam et sen. Devam et sen. Evet araba hala hareket ediyor. Gir Toki'ye, gir, vur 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 vur.
Vurdun mu?
Vur Toki'ye. Vur Toki'ye. Sizin oynayacağınız oyuna sokayım.
Kaç kişi? İki kişi kanka bunlar. Helal.
Kanka gel.
Geliyorum. Ben geliyorum. Geldim sana.
Gel kanka, çatılarına düşmen lazım galiba.
Buradayım. Buradayım. Adamını tutuyor.
Tamam.
Bana gelsene.
Bir dakika kanka. Geldim.
<clears throat> Basıyor.
Ya ya. Ah, balkondan çıkarmayacaklar bunlar, haberin olsun.
Bomba çekti.
Atamaz buraya. Wow. Kanka uçmayla çatıya uçabilir misin? Yok kanka bunlar çatıyı biliyorlar ya, oraya çıkmayı biliyorlar. O yüzden bu kadar rahatlar.
Deliler kanka bunlar. Yapma yapma.
Beni alabileceğim mi diyeceğim de alamazsın.
Nerede? Neredesin?
Alırlar kanka beni. Alırlar beni.
Tekrardan doğuyor musun?
Doğuyorum doğuyorum merak etme. Ama doğmadım. Niye öyle oldu? Niye doğmadım lan? üçten geriye saydı.
Süresi bitti.
üçten geriye sayar saymaz süresi mi bitti?
Evet.
Yorum yok.
Musallat olsana kanka ya, vallahi bak. Çok sinir oluyorum böyle oyunculara.
Yapacağım.
Vallahi bak. Eşek sıpaları. üç beş sıpa çıkıyor Fatih Ligi'ne. Ben buraya pusayım. Araba insin buraya. Arabayı patlatayım. <laughs> Araba patladı. Buraya çıkamazlar. <laughs> Ben burada pusabilirim.
Allah kurtarsın.
Yemin ediyorum bu oyun beni kanser etti artık ya.
Hala içerideler ya.
Yemin ediyorum size var ya, seyir zevki olsun diye adamların üstüne rushlamaya çalışıyorum. Normalde ben YouTuber olmasam, hiçbir şey olmasam o kadar umurumda olmaz, başka yerlere giderim ki bak. Gram umurumda olmaz ya. Sırf size aksiyon çıksın diye üç beş tane bebeğiyle uğraşırken ah böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar.
Bak abi adam bak alan bak ben şu an alan dışındayım. Alan dışı adam da alan dışında ve hala şeyde.
Çatıda bekliyor değil mi? Ne olur ne olmaz kanka, belki çatıya adam gelir, bir tane daha araç indirsinler oraya ya. Bir tane daha araç çağırsınlar kanka, öyle olmaz.
Normal bir durum değil yani.
Kanka çatıya çık.
Çatıda görür kanka. Bak bak şimdi. Sen ayak sesini alabiliyor musun acaba?
Hayır, ben izleyici modunda olduğum için şu an orada hiç kimse yokmuş gibi gözüküyor bende.
Gideyim. Rushlayayım bak mesela. Adam çatıda değil.
Sende ayak sesi var mı şu anda?
Bak bende ayak sesi var şu anda. Üçüncü katta. Alıyor musun sen?
Yok, almıyorum. Git rush'la, ateş ettirt bir tane. Zaten aa, geliyor şu an ayak sesi.
Bak şimdi.
Bandaj atıyor herhalde.
Çatıda. Bak.
<laughs>
Alan dışı bak. Alan dışındayım.
Hayır, bir de pompalı almış eline.
Fatih Ligi abi. Bu Fatih Ligi normal değil.
Bir dakika dur, ölüm tekrarı. Abi ne yapıyorsunuz burada ya?
Bak çatıda da farklı birisi var kanka bak.
Ben bak arkadaşlar, ben elimden geldiğince çatıya çıkmaya çalışıyorum, tamam mı?
Bro.
Öğrenmişler iki üç tane hareket. Bir tane görmüşler, tamam mı? Çatıya çıkıp e, şey yapmama muhabbetini öğrenmişler. Böyle sadece etrafa bakıyorlar. Böyle sadece etrafa bakarak çatının içerisinde duruyorlar. İnanılmaz oyuncular gerçekten. Gerçekten inanılmaz oyuncular. Evet arkadaşlar, geldim. E, Tolga'yı en son pompalıyla vuran adamın bir ligine bakayım dedim. As otoritesi on ikinci seviye, yani Fatih Ligi'nde. Fatih Ligi'nde evet evet hatta şöyle evet As, on, As on iki yıldız kanka.
Değil mi? As, As kanka on iki yıldız mı oluyor?
Hatta şöyle göstereyim, hani neden yükseklikte oynamıyor diyorsunuz ya arkadaş. İşte bunlardan dolayı bak. Hemen gösteriyorum abi. Sadece pusuyorlar çünkü, anladın mı? Sadece senin rush atman gerekiyor bak. As otoritesi on iki. As otoritesi on iki, anladın mı?
Şimdi sadece benim rush atmam gerekiyor. Neden ben rush atıyorum? Çünkü YouTuber olan benim. İyi bir içerik sunmam gereken insanlar sizlersiniz. Sizleri sevdiğim için de güzel bir içerik sunmak istiyorum. Ama bunu Fatih Ligi'nde yapmamızın imkanı yok arkadaşlar. En azından bunu göstermiş oldum. En azından bunu söylemiş oldum sizlere de. Hani bunu kendi gözlerinizle görmüş oldunuz. O beni daha çok mutlu ediyor. Ama Fatih Ligi'nde değil de Taç Ligi'nde, Elmas Ligi'nde, Platin Ligi'nde oyun oynamamızın sebebi de daha nasıl söyleyeyim? İnsanlar rush atıyor birbirlerine. Niye? Çünkü adamın lig umrunda değil, anladın mı? Adam tak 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 tak, anladın mı? Her tarafa satışıyor. Çünkü adamın lig umrunda değil. Ligi umrun, umursayan insan da arabaya bir tane kanka diyor takım arkadaşınız. Kanka şimdi sen araba al. Tamam mı? Tokyo'ya gideceğiz, çatıya bir araba çağıracağız. Ee işte kanka çatının ara, arabayı patlatacağız kanka. Ee kanka ondan sonra işte adamlar gelecek bize araç. Ee sonra işte onlara vuracağız diye oyun oynayan üç beş tane herif var. Yani böyle böyle pusu pusu oyun oynuyorlar arkadaşlar. Artık sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım. Ee, ondan dolayı Fatih Ligi'nde oyun oynamıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı da Fatih Ligi'nde video gelmeyecek. Eğer dörtlü bir squad arkadaşlarımla birlikte dörtlü squad girmediğim sürece Fatih Ligi'nde oyun videosu çekmeyeceğim. Ha solo versus squad ha duo versus squad video hazırlamayacağım arkadaşlar. Sebebi de budur. Videoyu da izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım anlamışsınızdır beni neye oynamak istemediğimi. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Videomuza like atmayı, kanalımıza eğer hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Twitch'ten canlı yayınlarımı da takip edebilirsiniz. Onu da zaten ilerleyen ekrana koyar, açıklama kısmında linki de mevcuttur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.